Selamünaleyküm arkadaşlar. Kümesime yeni bir ırk hayvan grubu aldım. Şimdi onun için otogardayım. Bakın kutuda teslim aldım elime. Şimdi kümese götüreceğim. Daha sonra tekrardan hayvanlarımı gösteririz. Sürpriz bir ırk, özel bir ırk aldım. Bakın otogarı göstereyim. Evet arkadaşlar, kümeste görüşmek üzere. Arkadaşlar evet, şimdi otogardan geldim. E, hayvanlarımızı koyduk. Şurayı gösterir misin? Şu üst katı bu hayvanlarıma verdim. E, şimdi bunun ırkını söylemeyeceğim bugün. yedi tane bir grup halinde aldım bunlar böyle kardeş. Daha cinsiyetleri belli değil. Bakın. Böyle bir fındık bunlar bakın. Daha bir aylık hemen hemen. Çok küçükler. Ama acayip uçuyorlar. Kutudan çıkarken bir tanesi böyle kalktı uçtu böyle. Bu hangi hayvan türü arkadaşlar? Hangi ırk? A, e, videonun altına yorum yazarsanız sevinirim. Bilmeye çalışın bakalım. Bu, bu ne türü? Hangi ırk, nedir, ne değildir? Bilin bakalım. Bakın şöyle tepesi var. Bakın çok hareketli. Çok güzel hayvanlar. Şimdi buraya koydum. Çok küçük olduğu için şu yumurta kanalını da kapattım. Ee, diğer aşağı göster. Büyük bıldırcınlarımızı aşağıya koydum erkeğin yanına. Şimdi bunların yeri burası. Önünü de kapatıyorum çünkü çok küçükler. Buradan çıkarlar diye e, önlem aldım. Bakın. Şimdi buraya koyacağım bunları böyle. E, büyüdükten sonra bunları ayıracağız. Takım takım. Yarınki videomda da inşallah hangi ırk olduğunu söyleyeceğim, detaylı şekilde anlatacağım. Şimdi bunun hangi ırk olduğunu bilmenizi, tahmin etmenizi istiyorum. Bakın şimdi uyuyor yavrumuz. Fındık. Bu yol, yoldan geldi bunlar, Edirne'den geldi. Bugün gidip aldım. Evet arkadaşlar. Bilin bakalım bu hangi ırk. Hadi görüşmek üzere. İyi günler.